Bir yerimizi kestiğimizde kan nasıl pıhtılaşıyor, damarda o kesik yer nasıl tıkanıyor vücudumuz tarafından, bunu anlatmak istiyorum bugün. Ama önce kan dedik. Dolayısıyla kanda bulunan üç temel hücresel yapıdan başlayarak en başa saralım. Al bu gazı erit kendi benliğinde diyorlar al yuvarlar kendilerine. Oksijen ve karbondioksit taşıyorlar. Daha fazla gaz taşıyabilmek için de çekirdeklerini kaybetmiş. İsminden de anlayacağımız üzere al yani kırmızı hücreler, kan hücreleri bunlar. Bir diğer ismi de erit kendi benliğinde dedik. Oradan aklımıza gelebilir. Eritrositler olarak biliniyor. Ak yuvarlarsa yine isminden anlıyoruz. Daha beyazımsılar al yuvarlara kıyasen ve ak dedik, beyaz dedik. Böyle bembeyaz giyinmiş birini düşünün. Temizlik, sağlığı çağrıştırıyor. Dolayısıyla sağlığımızla alakalı, yani bağışıklık sistemimizi oluşturan hücreler, kanımızdaki hücreler bunlar, akyuvarlar. Farklı farklı çekirdek çeşitleriyle bir sürü akyuvarlar canlarımız. Bir diğer ismi lökosit. Ak ve lök kısmı benziyor. Nasıl benziyor? Şurada da aslında Ö, Ö harfini A yaparsak aynı oluyorlar gördüğünüz gibi. Oradan aklımıza getirebiliriz. Gelelim bugünün starlarına. Kan pulcukları, trombositler. Birazdan da bunun diğer ismini aklımıza tutmaya geleceğim. O yüzden burada bahsetmiyorum. Kan pulcukları ise burada bağışıklık demiştik. Burada gaz taşınımı dedik. Burada ise kan pulcukları eğer bir işte burada kesik mesik olduğunda o kesiği kapatmaya koşturan hücre parçacıkları. Bugün onlara odaklanacağız. Tabii kanda sadece bu arkadaşlar yok. Başka da küçüklü, ufaklı bir sürü şey var. İşte ne var mesela? İnaktif şekilde dolaşan pıhtılaşma faktörleri, protrombin, fibrinojen falan dediğimiz şeyler ve daha da fazlası kanda sürekli dolaşım halinde akıyor gidiyor bunlarla beraber karışık karışık böyle. Şimdi kan hücreleri dedik. İlk olarak kan pulcukları nerede üretiliyormuş ve diğerleri, ona bakalım. Kan hücreleri dediğimizde temel olarak özellikle erişkinlerde kemik iliğinde üretiliyorlar.
Zaten biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Lösemi nedir? Diğer ismi kan kanseri. Ve onu tedavide ne vardır? Kemik iliği nakli, değil mi? Öyleyse kan kanseri dedik ve tedavisi kemik iliği ile ilgili bir şey olduğuna göre kan hücrelerinin üretildiği yer kemik iliği olarak bu bildiğimiz şeyden aklımıza gelebilir. Şimdi kemik iliğinde özel hücreler varmış. Bunların adı megakaryosit. Müfredatta bu isim geçiyor ve hatırlaması da çok eğlenceli olduğu için ben de burada bahsediyorum. Şöyle aklımızda tutacağız. Mega ne demek? Büyük demek. Megastar Tarkan diyoruz mesela. Büyük star Tarkan, değil mi? Burada kar kelimesi var. Yani koca koca kar toplarını sanki kemik iliği hücreleri böyle karşı duvara falan atıyor, böyle dokuya fış diye duvarda, hatta şöyle resmedelim. Bu kemik iliği olsun. Bu da bir tane hücresi olsun. İşte bunlardan bir sürü bir sürü var, tamam mı? Alsın böyle koca koca sırıtıyor. Bakın çok eğleniyor çünkü. Koca koca kar toplarını böyle fış atsın karşıki doku duvara yani. Dolayısıyla kar ne olacak böyle? Seken kısımlar bir sürü küçük parçaya ayrıldı. İşte bu şekilde megakaryosit özelleşmiş kemik iliği hücreleri parçalanıyor ve kan pulcukları oluşuyor. Yani bunu megakaryosit hücresi olarak düşünüyoruz ve buraya çarpıp parçalanıyor ya, bu parçalananlar da kan pulcukları olarak hayal ediyoruz. İşte kan pulcukları bu şekilde megakaryositin parçalanmasıyla oluşuyor. Ve parçalandıkları için de bu arkadaşların çekirdekleri yok. Çünkü onlar hücre parçaları. Çekirdekleri olmasa da gerekli hücre özelliklerini gösteriyorlar. Gerekli şeyleri salgılayabiliyorlar. Mesela alyuvarlarda da çekirdek yok ama gayet iş görüyor, değil mi? Aynı şekilde burada trombositlerde çekirdekleri olmamasına rağmen çok güzel şekilde iş görüyorlar. İşte böyle kemik iliğinin özel hücrelerinin parçalanmasıyla oluşan kan pulcukları üretiliyor, üretiliyor böyle ve kana veriliyor. Bir yerimizi kestiğimizde kan akıyorsa eğer bu demektir ki bir damarımızı zedelemişiz, onu delmişiz. Bu kılcal damar olabilir, atar damar olabilir, toplar damar olabilir. Peki ne oluyor sonrasında? Dedik ki deldik.
Tabii ki de kan akmaya başlıyor. Kan kaçağı var artık damarımızdan. Şunu damarın yandan kesmişim de hani hücreleri görünmüş şekilde hayal ediyoruz. Aslında boru şeklinde biliyorsunuz. Yani şunlar hep katmanları damarın bu şekilde. Tamam, şimdi kan kaybediyoruz artık. Bir tepki vermeli vücut, değil mi? Burada kas tabakası var. Hemen burada sinirler var. Bazı sinir reseptörleri, ağrı reseptörleri. Bunlar sinyali aldıkları gibi düz kasa iletiyorlar. Düz kaslar bizim elimizde olmadan kasılıp gevşeyen kaslar. Dolayısıyla sinyali aldıklarında hemen hızlı bir şekilde bu damarı büzüştürüyorlar. Böylece alan daralıyor ve büzüşünce ne olacak? Delinen kısım da tabii ki de büzüşmüş ve alanı daralmış olacak. Kan kaçağı var ya, işte o azalacak. Daha yavaş bir şekilde kan kaybedilecek. Tamam, ilk önlemini aldı ama hala kan akmaya devam ediyor. Burayı bir tıkamak lazım, değil mi? Kan da tabii ki de o demin saydığımız hücreler falan filan moleküller hep akıp gidiyor burada. İşte al yuvarlar biraz üstten basık şekilde, ak yuvarlar falan filan, diğer küçük moleküller ve trombositler. Bu hücreler kanda mevcut olduğu için buradan akan kanda da mevcut. Dolayısıyla yine çizelim mesela biraz al yuvar, biraz ak yuvar, biraz da trombosit. Bağ doku hücrelerinde bazı alıcılar yani reseptörler var ve bu trombositler buradan geçerken hop o alıcılara ister istemez bağlanıyorlar. Mıknatıs gibi yani, gördü mü bırakmıyor, hemen kapıyor bağ doku hücreleri bu trombositleri. Oo, hoş geldiniz, gelin gelin diyor. Burada bir birikme yapıyorlar tabii ki de. Sonra ne oluyor? Bunlar böyle reseptöre bağlanınca bir uyanıyorlar, kendilerine geliyorlar. Yani dürtüklenmiş gibi oluyorlar ve bazı kimyasallar salgılıyorlar. Bu kimyasallar da aslında diğer trombositlere gelin burada bir delik var hadi kapayalım çağrısı. Bunu duyurmak için bu kimyasalları salgılıyorlar ve alana daha fazla trombosit topluyorlar. Hani az önce dedim ya kimyasal salgılanıyor diye. Mesela Bildiğimiz ilaç hani aspirin var ya, işte aspirin bu kimyasallardan birine etki ediyor ve onu iptal ediyor. Aspirinin çalışma prensibine de burada değinebiliriz. Aspirin nedir? Kan sulandırıcıdır. Bunlar da pıhtılaşmayı sağlayacaklar. Dolayısıyla bu kimyasalı engellediğinizde daha fazla trombosit çağıramayacaklar. Dolayısıyla pıhtılaşma erkenden engellenmiş olacak. Damarda bir hasar olmasa da kanın kendi akışkanlığı içerisinde bu pıhtıların oluşmasını ya da kanın yoğunlaşmasını engelliyor bu şekilde aspirin. Tamam, şimdi geri dönelim bizim konumuza. Bu şekilde delik gördüğünüz gibi geçici olarak kapanmış oldu trombositler sayesinde. Dolayısıyla bunun adına trombosit tıkacı demişler. Artık kan kaybedilmiyor ama her an eğer böyle kalırsa tekrar burası akışkan kan tarafından itilip bozulabilir ve yine kan kaçağı yaşanabilir. Yani çok da sağlam bir yapı değil şu anda birbirlerine tutunsalar da bu şekilde. Trombosit, trombosit diyoruz. Artık ismini nasıl aklımıza tutacağımızı verebiliriz. Sonuçta burası delikti önceden ve burada hızlı şekilde akan kan hücreleri sanki buraya gelip de bu deliği zorluyormuş gibi hayal ediyorum. Ama trombositler trombolin gibi hareket ediyorlar ve şu üstünde zıplayan kan hücreleri olarak hayal edelim. Zıplayarak burayı delmeye ve buradan kaçmaya çalışıyor olsunlar ama trombositler bunu engelliyorlar. Çünkü trombolin kelimesine benziyor ve trombolin esnektir. Sadece zıplıyorlar burada olarak hayal ediyorum ve kanın akmasını durduran, pıhtılaştıran hücreler deyince aklıma trombolin gelecek. Kan hücreleri üstünde zıplıyor ama esnek olduğu için izin vermiyorlar. Dolayısıyla trombolin kelimesinden de trombosit kelimesi aklıma gelecek. Evet, devam edelim öyleyse. Dedik ki çok güzel trombositler burayı tıkadı ama bu püf desen uçacak belki de, yani burada çok sağlam bir yapısı yok. Dolayısıyla ne yapmak lazım? Bunu güçlendirmek lazım bu yapıyı. Ee, ilk bahsederken demiştik ki bu kanımızın içerisinde o küçük küçük maddeler var işte. Sürekli karaciğerden inaktif şekilde protrombin diye bir şey salgılanıyor mesela ve kana veriliyor. Dolayısıyla o da dolaşıyor. Burada bir virgül koymak istiyorum. Protrombin dedik. Karaciğerde bu üretilirken K vitaminine ihtiyaç duyuyoruz.
Hani A D E K diyorduk yağda çözünen vitaminlere ya ve K harfinden K vitamininin kanın pıhtılaşmasında rolü olduğunu hatırlıyordum ben. Yani K vitamininin kanın pıhtılaşmasında rolü var. Neden öyle diyorduk? İşte tam olarak burası. Protrombin kanın pıhtılaşmasında önemli bir molekül ve onun kara-, karaciğerde sentezlenmesi için K vitamini gerekiyor. Başka neyden bahsettik? Pıhtılaşma faktörleri var. Yine üretilip üretilip kana veriyorlar ama inaktif, yani aktif olmayan bir biçimde buralarda dolanıyorlar. Ama şimdi kesik olduğu için bu arkadaşlardan özel moleküller salgılanıyor. Dolayısıyla onları aktifleştiriyorlar. Artık pıhtılaşma faktörleri birbirini aktifleştirerek kulaktan kulağa gibi fısıldıyorlar ve kesik varmış hadi kapatalım diğerinin kulağına gidiyor. Kesik var hadi kapatıyoruz falan gibisinden o onu aktifleştiriyor, o onu aktifleştiriyor. Ama bir de kalsiyum iyonuna ihtiyaç duyuyorlar. O faktörlerden en sonuncuları artık protrombini aktifleştirmeye hazır ve aktif trombine dönüşüyor. Bu aktif trombin de yine kanda dolaşım halinde bulunan fibrinojenleri yakalıyor ve onları aktifleştiriyor. Fibrin. Bu fibrinojenlerin trombositlere zaafı var. Böyle görünce tabii ki onlar da boş durmuyor. Böyle fibrinojenler yapışıyor. Ve aktif olduklarında, yani fibrin haline geldiklerinde şu haldeyken suda çözünürlerken fibrin halinde artık çözünmez bir yapı alıyorlar ve adeta iskelet gibi bu yapıyı güçlendiriyorlar, uhuluyorlar iyice. İşte bu fibrin ağıyla güçlendirilmiş trombosit tıkacına pıhtı diyoruz. Bu şekilde pıhtılaşarak gördüğünüz gibi delik, delinmiş damarı tıkadık güzel bir şekilde ve artık salgılanan diğer maddeler sayesinde de bu dokular yenilenmeye başlayabilir. İşte bu hücreler bölünmek için talimat alacaklar. Dolayısıyla buradaki boşluklar hep dolacak ve damar tamamen tamir edilmiş olacak bir süre sonra. Böyle resmetsek de aslında çok daha fazla burada Trombosit birikebilir ve eğer engel olunmazsa damarı tıkayacak, değil mi? O yüzden iyileşme gerçekleştikten sonra ve daha fazla ihtiyaç yoksa daha fazla pıhtıyı engellemek için burada pıhtı parçalayıcı moleküller de mevcut. Sıraları geldiğinde onlar bu sefer sahneye çıkacaklar. Yani zaten kan içerisinde mevcutlar, buradan akıp gidiyorlar. Ve bu molekülleri gördüklerinde artık onlar aktif olacak, parçalayacaklar ve damar tamamen eski haline dönmüş olacak.